فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü bütün İslam aleminde büyük bir huşuyla idrak edilecek.
Mustafa nurunu alnında koydu. Bil Habibim nurdur bu nur dedi.
Hazreti Muhammed'in doğumu ve peygamberliğiyle asırlardan beri devam eden cehaletin yerine ilim, karanlığın yerine aydınlık, haksızlığın yerine adalet, kin ve nefretin yerine ise sevgi ve hoşgörü aldı.
Sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle ya Rab.
Rabbimiz onunla gönderdi sevgiyi yeryüzüne. Gecenin ve gündüzün, hayatın ve ölümün anlamını onunla bildirdi insanlığa. Temsil ettiği iman ve irfan davasından hiç taviz vermedi. En sıkıntılı günlerinde bile Mekke'nin ileri gelenlerinin davasından vazgeçmesi karşılığında kendisine vaat ettikleri sınırsız yetki ve maddi varlık tekliflerine güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler temsil ettiğim davadan vazgeçmem diye karşılık verdi.
وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ.
Cahiliyet karanlığı içinde boğulan dünyayı Risalet meşalesiyle aydınlatan Peygamber Efendimizin doğumu İslam aleminde Mevlid Kandili ile idrak edilecek. Camilere akın edecek Müslümanlar ellerini bir kez daha insanlığın kurtuluşu için semaya açacak.
Dayanılmayacak dertten, insanı helake götürecek talihsizlikten, başa gelecek fenalıktan ve düşmanı sevindirecek felaketten sana sığınırız. Bizleri sen koru ya Rabbi.
O ümmetini o kadar çok sevdi ki ümmetimsiz asla dedi. Secdeye ümmetinin affı için kapandı. Şimdi görev sırası bizlerde. Dünyayı Risalet meşalesiyle aydınlatan Peygamber Efendimizin doğumu olan Mevlid Kandili'nde ona layık olmaya çalışmalıyız. Mübarek gecede KONTV'de Sultan Selim Camii'ndeki Mevlid-i Şerif özel programını canlı olarak ekranlara taşıyacak.